Merhaba dostlarım benim, yeniden merhaba. Bugün sizlerle başarısızlık korkusuna ya da yetersizlik duygusuna bir E F T çalışması yaptırmak istiyorum. Eğer başar, ben başaramam diyorsanız, başarısızlıktan korkuyorsanız ya da kendinizi yetersiz hissediyorsanız bilin ki insanın inançları çabalarının sonuçlarını doğrudan etkileyen bir filtredir. Eğer bilinçaltınızda bunu başaramam ya da yeterince iyi değilim gibi sınırlayıcı inançlar taşıyorsanız, bu ne kadar çalışırsanız çalışın, o çabanın meyvesini tam anlamıyla alamayabilirsiniz dostlarım benim. Almazsınız, ancak yüzde ellisine kadar çabayla başarırsınız. Ama inancınız doğru değilse, yetersizlik duygunuz varsa, başarısızlık korkunuz varsa o yüzde elli bölümüne geçemezsiniz. Ancak güzel olan haber şu ki inançlar değiştirilebilir. Bilinçaltımızdaki bu kalıplar fark edip yerlerine sizi destekleyen pozitif inançlar koyarak başarı yolunuzu açabilirsiniz. Bunu meditasyonlarla da yapabilirsiniz, olumlamalarla da yapabilirsiniz ya da farklı bilinçaltı çalışmalarıyla da bunu yapabilirsiniz. Ben size bugün E F T tekniğiyle bir çalışma yaptırmak istiyorum. E F T çalışması duygusal özgürleştirme tekniğidir ve çok etkilidir dostlarım benim. Şimdi birlikte benim vurduğum yerlere vurarak söylediğim sözleri siz de benim gibi samimi bir şekilde içten söyleyerek ve bunu yirmi bir gün boyunca, çünkü bilinçaltı bir yeni inancı kabullenmesi için yirmi bir gün gereklidir. yirmi bir gün bu çalışmayı yapın. Hayatınıza başarıyı çekin, yetersizlik duygunuzu atın, özgüveniniz gelişsin. Sonra da başardıktan sonra da bana hayır dua edersiniz benim aziz dostlarım. Şimdi siz özelsiniz, ben genele yapacağım. Herkes farklıdır. Herkes kendi korkusunu daha iyi bilir. Ama benim yaptığım gibi kendi kelimelerinizi koyarsınız ya da tamamen benim söylediklerimi uygularsınız. O zaman yetersizlik duygunuz, başarısızlık korkunuz sıfırlanabilir. Şimdi sessiz bir yere geçin. Beni karşınıza alın ve benimle birlikte bu çalışmayı yapalım.
Evet, her ne kadar da ben başarısızlıktan korkuyorsam, kendimi yetersiz hissediyorsam da kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Ve ben kendimi çok seviyorum. Her ne kadar da başarısızlıktan korkuyorsam, kendimi yetersiz hissediyorsam da ben kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Ben kendimi çok seviyorum. Her ne kadar da başarısızlıktan korkuyorsam, kendimi yetersiz hissediyorsam da kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Ben kendimi çok seviyorum. Başarısız olabileceğimi düşünüyorum. Kendimi yetersiz hissediyorum. Buna rağmen ben kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Bu inanç beni engelliyor. Bu başarısızlık korkusuna, bu yetersizlik duyguma rağmen ben kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Bu sınırlayıcı inancı serbest bırakmayı seçiyorum. Kendi potansiyelime, potansiyelime inanmayı seçiyorum. Güçlüyüm ve bu inancı değiştirebilirim. Başarıyı hak ediyorum ve kendime inanıyorum. Benim bu başarısızlık korkuma, bu yetersizlik duyguma rağmen ben kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Benim başarısızlık korkum var. Benim yetersizlik duygum var. Şimdi gözleri yapalım. Vuruşu devam edeceğiz. Bu yetersizlik duygusuna, bu başarısızlık korkusuna rağmen ben kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Ben kendimi çok seviyorum. Hımlayacağız. Bir, iki, üç, dört, beş. Hayatımın kaptanı benim. Patron benim. Ben ne istersem o olur. Sevgili sürüngen beynim, şimdi sana güvende olmak için gerekli olan yeni kararımı bildiriyorum. Kendi gücümün farkındayım. Hayatımda başarıya şimdi yer açıyorum. Ben yeterliyim. Ben yeterli olduğumu biliyorum. Ben yeterli olduğumu kabul ediyorum. Ben yeterli olduğumu kabul ettiğim için kendimi takdir ediyorum. Şimdi kendi ışığımı parlatmayı seçiyorum. İçimdeki başarıyı görüyorum ve şimdi bu başarıyı açığa çıkarmayı seçiyorum.
Hayatımda sınırsız olanak var ve ben bu olanakları şimdi açığa çıkarıyorum. İnançlarımı, başarıya olan inancımı şimdi güçlendiriyorum. Kendime inanıyorum ve başarıyı hak ediyorum. Yetersizlik duygusunu, başarısızlık korkusunu serbest bırakıyorum. Serbest bırakıyorum. Serbest bırakıyorum. Başarısızlık korkusuna, yetersizlik duygusuna son veriyorum. Çünkü ben başarılıyım. Ben yeterliyim. İçimdeki korkular azaldıkça özgürleşiyorum. Şimdi yetersizlik duygusunu, başarısızlık korkusunu tamamıyla serbest bırakıyorum. Serbest bırakıyorum. Serbest bırakıyorum. Serbest bırakıyorum. Onlar gitti. Ben özgürüm. Ben özgürüm. Ben özgürüm. Ben özgürüm. Ben özgürüm. Dostlarım benim. Ben özgürüm. Evet dostlarım benim. Bu çalışmayı yirmi bir gün yapın. Başarılar hayatınıza akmaya başlayacak. Siz de buna inanamayacaksınız. Ama ilk adımı isteyerek atın. Mucizeler mutlaka gerçekleşecek. Kendinle barış, dünya seninle barışmaya çoktan hazırdır. Eğer dilim sürçtüyse özür dilerim. Beni dinlediniz, videolarımı paylaştınız, kanalıma abone oldunuz, muhteşem yorumlar yazdınız. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim dostlarım benim. Yeni konularda görüşünceye kadar hoşça kalın, dostça kalın, ışıkla kalın, sevgiyle kalın. Sizleri çok seviyorum dostlarım benim.